Şimdi bu kovanın da anasını ayırmıştık. Bu kendisi e, anasını yapacaktı. Kendi anasını başka yere ayırmıştık. Şimdi bugün kontrolümüzde anasının e, çiftleştiğini, çok güzel <clears throat> yumurta attığını gördük. Anamız da burada bir yerdeydi az önce. Ee, bir bakalım öbür tarafa mı geçti? Şöyle. Aha burada. Bakın. Şimdi ben ışıktan fark kameradan göremiyorum ama inşallah çekiyordur. Şöyle. Maşallah subhanallah. Şimdi buralara yumurtaları döşemiş. Şimdi bu anamızı boyayacağız. Evet, boyama işlemini göstermeme gerek yok. Bu senenin rengi maviye boyuyoruz. Bu da artık şimdi bir bölme gibi oldu. beş çerçeve. Ee, rahatlıkla daha kışa çok var. Ee, çok güzel bir arı olacak inşallah.